Çiftli yay, yani ikili yayı yapacağım arkadaşlar. Bu da çift kulak sekizli gibi. Önce yarım göz yapıyorum arkadaşlar. İpimi kendi ekseni etrafına koydum. Sonra tam gözümü yaptım. Tekli yaydaki gibi gözün içinden geçirdim. Karşıya bıraktım. Bakın burada aynı çift kulak sekizli gibi yapacağım. Çıkan şeyi gözün içerisinden çıkan diğer gözümüzün içinden elimi geçiriyorum. İkisini tutuyorum. Bakın o gözü en alta getirdim. İpimizi çektirdiğimiz zaman iki tane göz olmuş oldu. Buna ikili yay diyoruz. Bir daha yapayım arkadaşlar. Bir daha yapıyorum abiler. Tam gözümü yaptım. İpin ucunu içinden geçirdim ve o geçen ipin ucunu bakın elimi içerisinden geçirip alttaki iki tane ucu aldım ve elimin içerisinden geçirerek o iki ipin içinden geçirerek oluşturdum gözümü. Bu da iki tane kazığa takılmış oluyor deriz.